Alınan tedbirler çok yerinde. Aslında bu tedbirler konusunda da kargaşa yapmaya gerek yok. Daha önce de belirtmiştim. Bu bir bulaşıcı hastalık. Burada aslında bu vesileyle bulaşıcı hastalığa, halk sağlığına, koruyucu hizmetlere bir kez daha önemine ve gerekliliğine dikkat çekerek alınması gereken tedbirleri bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Evet, Sağlık Bakanlığı tedbir alma konusunda doğru tedbirler alıyor. Ama sadece Sağlık Bakanlığı'nın doğru tedbir alması yetmez. Tüm vatandaşların da buna uyması ve bunun yaşatması gerekir, uygulaması gerekir. Bizim pek bilinmeyen bir kanunumuz var. 1930 yılında çıkan 1593 sayılı Umumi Hıfzıssıhha Kanunu. Bunu çok önemsiyorum. 1593 sayılı Umumi Hıfzıssıhha Kanunu 1930 yılında çıkmıştır. Ve o zaman ne tedbir alınması gerekiyorsa bir bulaşıcı hastalık konusunda her şey kanunumuzda var. Ya başka bir yerden alıntı yapmaya da ihtiyacımız yok. Başka bir ülke de bize örnek olmaya, model olmasına da gerek yok. Biz 1930 yılında ne yapılması gerektiğini kanunumuza koymuşuz. Kanunumuzun Umumi Hıfzıssıhha Kanunu'nun ikinci faslı, ikinci bölümü bulaşıcı hastalıklarla ilgilidir ve 57. maddeden 96. maddeye kadar bir bulaşıcı hastalık çıktığında ne yapılması gerektiğini orada açıkça yazar. Yani bunları yeniden keşfetmeye de gerek yok. Bunlar bellidir. Ve diyor ki Umumi Hıfzıssıhha Kanunu'nda bulaşıcı hastalık toplumsal bir sorundur. Ve bu durumda Sağlık Bakanlığı her türlü tedbir almaya yetkilidir ve Sağlık Bakanlığı'nın aldığı tedbirlere tüm idarenin uyması da zorunludur.